Herkese merhaba. dört Mayıs Pazartesi günü A B D endeksleri özellikle açılıştan itibaren azımsanamayacak bir satışla karşı karşıya kaldı. Bugün finans haberlerine baktığımızda bu satışın en büyük sebebi olarak eski Fed Başkanı, bugünkü A B D Hazine Bakanı Janet Yellen'ın yorumları gösteriliyor. Peki gerçekten öyle mi? Nasdaq Composite Endeksi dünü yüzde ikiye yakın satışla kapattı. Buna karşılık sene başından bu yana yüzde altı primlenmiş durumda. Benzer şekilde güne satıcılı başlayan Dow Jones Endeksi ise kayıplarını geri almayı başarıp yatay kapanış yaptı. Ve sene başından bu yana primi de yüzde on bir buçuk seviyesinde. Bugün vadelilerde primler görmekle beraber dünkü kayıpların henüz telafi edilemediğini görüyoruz. Nasdaq Composite Endeksine geri dönelim. Son bir senedir yukarı yönlü trendini koruyan endeks, Mart ayında yüz günlük hareketli ortalama desteğini test etmişti. Nisan sonunda on dört bin iki yüz on bir zirvesini kaydeden endeks, dün elli günlük hareketli ortalama desteğini test etti ve hemen üzerinde kapanış yapmayı başardı. Teknik bir düzeltme gibi duruyor, değil mi? Peki, Janet Yellen ne demişti? Ekonomimizin aşırı ısınmaması için, burada enflasyonist durum kastediliyor, faizler artmak durumunda kalabilir. Tekrar ediyorum, ekonomimizin aşırı ısınmaması için faizler artmak durumunda kalabilir. Aslında bu ifadeyi katıldığı bir röportajda Biden'ın büyük kurtarma planlarını anlatırken planların sekiz on yıllık süreleri kapsadığını söyledikten sonra büyük paketlerin A B D ekonomisinde devlet payının gitgide büyümesi anlamına gelip gelmeyeceği sorusunu cevaplandırırken kullandı. Evet, güvercin olarak hatırladığımız eski bir Fed başkanının faiz artışı ifadesini cümle içerisinde kullanması bile piyasalarda tepkiye sebep olabilir. Ama piyasa gerçekten bu ifadeyi duyduktan sonra mı satışa geçti? Öncelikle söz konusu ifadenin nerede duyulduğunu, nerede piyasa oyuncularının önüne düştüğünü biraz üzerinden geçelim. The Atlantic'in Future Economy Summit diye bir online eventinde, bir online faaliyetinde Janet Yellen konuşmacıydı ve Türkiye saatiyle on sekizde başladı konuşma. Açılış konuşmasını yapan hanımefendiden aslında röportajın bir gün önce kaydedildiğini öğreniyoruz ama kamuyla paylaşılması dün saat on sekizde olan bir röportajdan bahsediyoruz ve söz konusu ifade de röportajdaki üçüncü soruya bir cevap olarak geliyor. Dolayısıyla Türkiye saatiyle on sekiz on beş gibi bir ifadeden aslında bahsediyoruz. Şimdi gelelim Nasdaq Composite'in dünkü grafiğine. Dünkü grafik bize şunu söylüyor. Dün açılışta zaten boşluklu bir açılış yaptı Nasdaq Composite. Binde sekiz civarında ekside açılış yaptı. Daha sonra on sekiz on beşe kadar, yani Yellen'ın bu ifadesine kadar zaten yüzde iki nokta altı civarında bir satış görmüştü. on sekiz on beşe o yüzden grafikte burada işaretliyorum. Yani Yellen etkisi diyebileceğimiz şey aslında Nasdaq Composite için on üç bin beş yüz seviyesinin test edilmesi diyebiliriz. Daha sonra zaten burayı toparladı. Yellen da zaten yorumlarının yanlış anlaşıldığını, faiz artışı öngörmediği ya da böyle bir önerisi bulunmadığına dair yorumlar yaptı. Bu satışın sebebi Yellen olsaydı toparlama gelmesi gerekmez miydi soru işaretini bir kenara koyalım. Ayrıca dediğim gibi yani röportaj evet bir gün önce çekilmiş, e, acaba sızdırıldı da o yüzden mi önceden bir satış tepkisi geldi? Bence düşük ihtimal. Yine S and P beş yüz grafiğine baktığımızda da boşlukla açılış yapıldığını, daha sonra on sekize kadar ilk bir buçuk saat içerisinde hızlı bir satış dalgası geldiğini, daha sonra kademeli olarak yavaş yavaş toparlandığını ama eksi kapanış yapmaktan geri kalamadığını görüyoruz. Peki söylemeye çalıştığım şey ne? Faiz artışı ifadesi değil, teknik bir düzeltmenin içerisine girmiş olabiliriz. Bunda tabii ki önümüzdeki veri takvimi çok önemli olacak. Bugün market hizmet, bileşik endeks, I S M hizmet endeksi verileri açıklanacak. Haftanın geri kalanında da Perşembe günü her hafta olduğu gibi işsizlik başvuruları var. Cuma günü de tarım dışı istihdam açıklaması var. Bunlar endeksin gidişatını etkileyecek elbette ki ama teknik bir düzeltmeye girmiş olabiliriz. Burada Biden dönemindeki bir retracement grafiği çizdim. Dolayısıyla Nasdaq Composite için yüz günlük ortalama evet takip edilmeli. on üç bin üç yüz altmış sekiz seviyesine geliyor. Ama bu Fibonacci Retracement'ta dün önemli bir seviyeyi test ettiğimizi göreceksiniz. O da on üç bin beş yüz elli iki seviyesi ki on üç bin dört yüz seksen beşe kadar dün Nasdaq Composite gerilemişti. Bundan sonrası için on üç bin yüz elli seviyesi test edilebilir. Önemli bir destek olabilir. Düzeltme başladıysa buralar görülebilir. on üç bin yüz elli ve on üç bin seviyeleri olası düzeltmelerde tekrar endekse giriş yapmak için göz önünde bulundurulması gereken seviyeler olabilir. Son olarak şunu ekleyeyim. Dün endekslerde satış olurken hem petrolde hem bakırda yukarı yönlü hareket devam ediyordu. Portföy dağılımlarınızı yaparken bu ilişkiyi de muhakkak göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Emtialar portföyünüzde yer alması gerekiyor son trendler göz önünde bulundurulduğunda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.